Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Busworld'deyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son güney içinde turistler bölümünü yapmıştık, e, oynamıştık. Biliyorsunuz turistler, turistleri taşırken çok sıkıntılı bir köprüden geçmiştik arkadaşlar. Neyse ki görevi bir şekilde tamamladık. İzlemeyen kardeşlerim varsa çok eğlenceli oldu. Yine rahat rahat giderken dedim bu sefer herhalde aksiyon maksiyon olmadan tamamlayacağız. Böyle rahat güzel yerlerden geçiyoruz işte falan. Derken bir köprü çıktı. Olanlar oldu. İzlemeyen kardeşlerim varsa e, kartlar kısmında bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sefer güney içinden değil de kaya düşmesi etabı açılmış. Bu sefer tekrardan dönelim Çernobil'e. Bir oradan bir oradan devam edelim. Maraton diye bir etap açılmış. Senaryo açılmış. Ne diyor? Kasabaya bahar geldi ve bugün bir maraton düzenleniyor. Hızı otuz ila kırk kilometre bölü saat olan e, aralığında, yani kırk kilometre aralığında tutarken sporcuları stadyuma götürmeniz gerekecek. Otobüste kutlama müziği çalan bir hoparlör kurulu. Bir de hoparlör kurulu, kurulu da burada telifli müzik çalmıyordur değil mi? Direkt akıl benim oraya gidiyor. Neyse bir başlayalım bakalım. Telifli ise bir hal çaresine bakarız. Ne çaldığını da bilmiyorum da oysa. Bakalım. Evet. Senaryo modlarımıza devam ediyoruz Busworld'de. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek. Arkadaşlar öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Ee, müzik telifliymiş. Dolayısıyla yani bu bölümde bir müzik var ve bu otobüse bağlı bir müzik olduğu için e, yani otobüsün kenarında hoparlör var. Şimdi tekrardan göstereceğim. O yüzden müzik telifli olduğu için bu bölümlük oyunun sesini kapatarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım e, hoş görürsünüz diyorum ve yine de izlersiniz diye temenni ediyorum ve devam ediyorum. Şu an e, müziksiz devam edeceğiz. Yani şu an oyunun sesi, daha doğrusu müziksiz değil ama oyunun sesini tamamen kapatmak durumundayım. Yoksa e, telif yiyeceğiz arkadaşlar. Onu araştırdım, onu söyleyeyim. Bu bölümlük idare edelim lütfen. Sizden tek ricam o. Yoksa telifi yiyeceğiz yani. Evet. İşte kutlamalar falan yapıyorlar. Sporcuları taşıyacağız zannedersem. Araştırdığımda müziğin telifli olduğunu gördüm. Yoksa telifli olmasaydı. Ya normalde bu etabı e, oyna yani videoyu çekmeden de geçebilirdim ama dedim gö- göstereyim. En azından bu bölümü de videoya almış olayım çünkü öbür türlü daha sıkıcı olur diye. Şimdi bakın görüyorsunuz o hoparlör var otobüste ve burada sürekli müzik çalıyor. Oynayan kardeşlerim de biliyordur. Maraton adı adlı senaryoyu oynadıysa kardeşlerim biliyorsunuz zaten. Vallahi <laughs> hemen şöyle yola çıkalım.
Hemen yardıralım. Evet. Bakın o hız sınırını koruyun diyor. Yani yirmi ile otuz arasında gitmemizi istiyor. Sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu çıktı şimdi. İşin yoksa hız sınırıyla uğraş. Evet, aldık dedemizi. Dede otobüsle yardırıyoruz. Eğer sıkıntı olmasaydı inanın kapatmazdım sesi ama <laughs> yani maalesef telifli bu, bu videoluk oyun sesi olmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Hız sabitleyici yok mu ya? Bir dakika, şöyle burada değildir de şuradan bakalım. Hız sabitleme olayı varsa çok güzel olur ya. Sanmıyorum olduğunu ama yok gibi. Yok. Yani ben göremedim ya da bilmiyorum ama maalesef. Artık ulusal marş mı bu çaldıkları, e, kutlama marşı mı bilmiyorum ama çok böyle yüksek sesle bir marş çalıyorlar. Sanırım e, bu gerçek e, bir marş. Yani gerçekte var olan bir e, müzik. Birebir onu koymuşlar. Evet, biraz daha hızlanmamızı istedi, görüyorsunuz. Şöyle. Ama bari burada kız. Evet.
Sessiz sedasız olacak ama. Ya aslında çekmeye de bilirdim bu etabı. Hani ne yaptığımızı anlatarak diğer etaba geçebilirdim. Ama bu sefer içime sinmedi ya. Hani sessiz de olsa çekmek istedim. Ee, boş boş gidiyoruz böyle. Olay ne şimdi? Evet. İleride durak var. Lan pardon. <laughs> Yanlışlıkla kontağı aça- kapattım. Abicim dönüş var. Yine de hızını kesmemi, kesmememizi istiyor. Oradan karşıya yardırıyoruz. E, mecbur duracağız şimdi. Hızı mecbur keseceğiz. Yok, orada bile kesmemizi istemiyor. Ne saçmalık. Evet. Şimdi bunlar sporcu galiba. Ya da vatandaş mı? Bunlar büyük ihtimal o koşu maratonuna katılacak kişiler. Bunları oraya taşıyacağız galiba. Maraton bölgesine. Binin lan binin. Allah kahretmesin. Şu işe bak. Bindiniz mi? Haydi bakalım. Evet. Şuradan bir çıkalım hayırlısıyla. Evet. Hızlanmamız yasak.
Arkadan da bir araba geldi. Kaktıracak bizi neredeyse. Yapacak bir şey yok dayı yani, hız yasağım var. Hızlanamıyorum. Oh nihayet o gitti, peşimizi bıraktı. Yolları falan kapatmışlar kutlamalar için. Başımıza bir şey gelecek mi? Gerçi bundan, <laughs> bundan daha büyük bir şey gelemez de. Yani şu an benim, ben kendi sesimi kapatmadım arkadaşlar. Kulağım artık böyle var ya, patlayacak yani. Ses kısık olmasına rağmen hani o dönemdeki hoparlör sistemiyle bir nevi böyle yankılı mankılı böyle itici bir ses geliyor yani kulağıma. Vallahi cazır cazır ötüyor hoparlör. Çok kötü. E tabii canım, eski zamanlar yani normal. Çernobil patlamasının olduğu zamanlar. Şuradan biraz daha yavaşlayıp dönelim. Bu ne lan? Ambulans mı ne o? Aa, olay bölgesine mi intikal ediyor? Hadi canım. Ambulansa da benzemiyor. Neyse önümüze bakalım da. Şimdi çarpar marparız, bir şey olur. Allah, hızımız fazla arttı. Tamam yavaşladım, tamam. Allah'ım yarabbim. Şimdi buradan sola doğru şöyle.
Haydi bakalım. Evet. Vay vay vay. Selamlıyorlar. Geldik. Bunları da mı alıyoruz? Yemin ediyorum kulağım patladı. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Arkadaşlar bu bölümü de bitirdik. Ee, sessiz bir video oldu. En azından e, yani oyun sesi yoktu. Ben konuşarak size anlatmaya çalıştım ama inanın bana iyi ki yoktu diyeceksiniz. Yani bu, bu etabı oynayan arkadaşlarım e, varsa biliyorlardır. Gerçekten rahatsız edici bir yani. Tamam marşlarına bir şey demiyoruz yani, saygısızlık yaptığımız yok ama hoparlörden gelen ses yankılı ve cı- çok cızırtılı geliyor. Ee, o dönemi de biraz yansıtmak istemişler ve gerçekten rahatsız edici bir ses var. Onu söyleyeyim. Neyse güzeldi. Ee, oyun kısmı güzeldi. Ee, yolculuk kısmı güzeldi. Değişik bir bölüm oldu bu da. Belki de en rahat bitirdiğimiz bölüm bu oldu. Bilmiyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu maraton senaryosunda görmüş olduk. Ee, hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadan izleyen kardeşlerim var. Ee, açıkla detaylar kısmından görüyorum YouTube'da. Ee, lütfen abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız da videolardan en hızlı şekilde haberdar olursunuz. Yavaş yavaş artık bin aboneye doğru gidiyoruz. Hepinize tekrardan canı gönülden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.